Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size anlatacağım çok güzel masallarım var.
Kıpır bir sabah evden dışarıya fırladı. Sokaklarda gezerken bir kedi gördü ve koşmaya başladı. Birden çöp kutusuna çarptı. Çöpten yiyecekler döküldü ve Kıpır yere düştü. Kıpır şaşkın bir şekilde çöplerin içinde kaldı. Kıpır bir dondurma arabasına rastladı ve hızla yanına gitti. Hemen arabanın içinden dondurma kaptı. Ağzı ve patileri dondurma ile kaplanmış şekilde duruyordu. Herkes ona gülerken Kıpır da gülmeye başladı. Yolda bir adamın ayakkabısını gördü ve koşmaya başladı. Koşarken kayarak su ve çamurun içine düştü. Çamur içinde kalmıştı ve herkes gülmeye başladı. Kıpır parktayken bir kuş sürüsüne doğru koştu. Ama kuşlar kaçınca Kıpır yerde yuvarlanmaya başladı. Neşeli neşeli gülüyordu. Kıpır eve dönmeye karar verdi. Kapının önüne geldiğinde sahibini gördü. Sahibi elinden bir top fırlattı. Topu yakalayıp getirdi. Sahibi onu bir güzel sevdi. Kıpır çok yorulmuştu. Yatağına koşup hemen uykuya daldı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.